Ben İbrahim Hakkı EMİROĞLU, Ortahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanıyım. Çocuk yaşta siyaseti çok seven bir insanım. Karma Ortaokulu'nda okudum. Ortaokul 2. sınıftayken Giresun'un Görele ilçesinin Çanakçı Ortaokulu'na sürgün yedim. Sebep? Bozkurt rozeti dağıtırken okulda yakalandık ve bizi sürmeyi uygun görmüşler. Gittik ortaokulu son sınıfında orada okumak zorunda kaldık. Rahmetli Felek Erol'la, Erol Gayreti ile beraber. Ve biz orada ortaokulu bitirdikten sonra geldim Trabzon Ticaret Lisesi'ni bitirdim. Hemen ardından Trabzon Ticaret Bilimleri Akademisi Mali Bilimler Fakültesini, bugünkü Nemlioğlu konağının bulunduğu yeri kazandım. Çok geçmeden 12 Eylül harekatı patladı. Bize de cezaevi yolu düştü ve okulu bıraktık, askere gittik. İlginçtir. Askerde çok önemli bir görevi ifa ettim. O zamanki ihtilalin çok önemli insanlarından, çok önemli isimlerinden Orgeneral Haydar Saltık'ın yakın korumasıydım. 5 kişi idamları imzalayan Haydar Saltık Paşa'yı koruyorduk. 5 kişi. Niye diyeceksin şimdi? O 5 kişiye geçtin hemen çabuk çabuk Emiroğlu. Söyleyeyim efendim. Bugün Sayın Cumhurbaşkanımızı koruyan koruma sayısı 350 civarında olduğunu öğrendim. 350 kişi bir kişiyi koruyor. Bu nedir? Ne demektir? Çözemiyorum. Anlamakta zorluk çekiyorum. Büyüklerimiz daha iyi bilir diyorum ama ihtilalin şanlı, şöhretli paşası, idamları imzalayan paşayı koruyan 5 kişiden biriydik. Yanından emin olun ki kuş bile geçemiyordu. Öyle sıkı koruma yapıyorduk kendisini. Bize bir Amerikalı uzman eğitmişti, eğitim almıştı bize. Silah atışı eğitimi, arabaya inip binme eğitimi, araba hareket ederken hareket halinde inip binme eğitimlerinden tek tek geçtik. Ve hepsini başarıyla geçtikten sonra o göreve geldik. Yani bizi kışlanın içerisinde bulup çağırmadılar. Şimdi işte bu koruma saltanatında Kenan Evren'in o zamanki cıva gibi korumaları vardı. Onlar bile gazetelerde günlerce manşet olurdu. Bize hayranlıkla izlerdiler. Yani İstanbul'a gelip gittiklerinde yaptığımız korumayı. İşte böyle bir yoldan, böyle bir noktadan geldik. Ve askerden hemen sonra da devlette göreve başladık. Ama basına olan sevgimden dolayı o zaman Karadeniz Gazetesi'nde sevgili Musa Alioğlu ile beraber zaman zaman paslaşıyoruz. Bana bir lakap koymuş, Minik Kuş diye. Minik Kuş adı altında yazıp çiziyorum. Tabii devlette çalıştığım için minik kuş o zaman ne kadar miniğe benziyoruz ya. Yazıp çiziyoruz ve oradan bulunduğumuz süre içerisinde de biz hiçbir zaman devletin mesaisinden çalıp basını ayırmamıştık. Boş bulunduğumuz zamanlarda basını değerlendiriyorduk. Ve 2000 yılında devletten emekli oldum. 20 yıl önce, tam 20 yıl önce TV 61'in haber müdürlüğünü rahmetli Hasan Ali Genç'in talebi üzerine geldim. Hemen arkasından sevgili Asım Ekim'den Ekim TV'nin başına geçtim ve hemen arkasından Ali Sabit Aksoy'un talebi üzerine Kuzey TV'de program yaptım ve döndük Trabzon TV'nin genel müdürü olarak yola devam ettik ve merhum sevgili Allah rahmet eylesin diyeceğim Salih Çamoğlu'nun talebi üzerine Taka Gazetesi'nde, hemen arkasından yine Salih Çamoğlu'nun talebi üzerine İlk Haber Gazetesi'ni yeni kurmuştu. Onunla beraber geçtik. Hemen arkasından Osman Diyadin'in kurduğu Son Nokta Gazetesi'nde köşe yazmaya başladık ve hemen arkasından sevgili Mehmet Ali Yılmaz'ın ekibinin talebi üzerine bir müddet Karadeniz'de yazdım. Hasan Kurt'tan da bir müddet çalıştık. Ona da yazdım Kuzey Ekspres'te ve sonunda kendi alanımızda Medya 061 Doğu Karadeniz Haber Ajansı sitelerini kurarak evlatlarımla beraber orada onların köşe yazarlığını yapıyorum ve cidden Trabzon'da sayılı noktada sitelerimiz okunuyor, dinleniyor. Ve arkadaşlarımın geçtiğimiz günlerde talebi üzerine yeni kurulan Ortahisar Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Kenan Sarı sizin bizim başımıza geçmenizin şart olduğunu söyleyince ben kendisine ilk tepkim şu oldu. Bırakırsan almam. Yanımda olursan beraber giderim dedim. Başkanlığı beni getirdiler ve başkan yardımcısı yine Kenan Sarı ve yönetim kurulu üyeleriyle beraber Ortahisar Gazeteciler Cemiyeti'nin yönetimini sırtlandık. Şimdi diyeceksiniz ki sen diğerlerine farklı ne yapıyorsun? Ortahisar Gazeteciler Cemiyeti tıpkı Trabzon Gazeteciler Cemiyeti, tıpkı Akçaabat Gazeteciler Cemiyeti, tıpkı Büyükliman Gazeteciler Cemiyeti, tıpkı Of Gazeteciler Cemiyeti gibi aynı kimliği, aynı hüviyete sahiptir. Hepsi birbirinin kardeşidir. Birbirinden ayrı gayrı değildirler. Yani hepsi aynı mecrada beraber koşuyorlar, beraber yürüyorlar. Siz ne yapacaksınız sorusunun cevabını şöyle verebilirim. Hiç kimsenin bir şey yapmadığı bir yerde ben bir adım ileride olmak isterim. Çünkü benim alet rüyemde bu vardır. Bir adım ileri çıkacağız. Arkadaşlarımızı kucaklayacağız ve Trabzon basınını hak ettiği noktaya taşıyacağız diyorum. Başka bir şey demek istemiyorum. Teşekkür ediyorum.